Dört tane takılması daha uygundur yani. Mesela lastiklerde ters düz var. İnside onside. Ters aldığında lastik dışarı badanaj yapar yani, anladın? Dişleri iyi tutmaz. Sağa sola çekmez. Biri inside biri onside ters takılırsa balans tutmaz. Bu lastik çöptür, randıman vermez. Yama da atılmış bak. Yaması da var. Böyle lastik aracın altına takılmaz.
Yusuf Usta.
Söyle.
Bir tanesini daha taksam olmaz mı?
Yok.
Kaç vereyim abi? 38 değil de.
Ha, 38'dir. Evet. Yasakların kalktığı zaman lastiklerin takılması lazım. Havaların da gitgide ısındığı zaman kışlıkların çıkması lazım. Kışlıklar neden? Kışlık lastik olduğu zaman araç daha çok yakar. Bir de yere daha çok kauçuk özelliği olduğu için yere yapışır. Yazlık lastiğin takılması daha uygundur. Daha iyidir yani. Yazlık lastik yazın takıldığı zaman kışlık lastik kışlık lastik daha faydalı. Kışlık lastik yazın takılmaması lazım. Takıldığı zaman aracı yorar. Bir de yere aracı biraz yorduğu zaman araçta ses çıkarır. Yazlık lastiğin takılması daha idealdir. Tür havalarda mesela rahat araç rahat eder, rahat gider, ses vermez içeriye. Daha uygun, daha performans sağlar yani. Lastik değişirken özellikle çelik jantlarda roboteksler plastik ayakta söksünler. Sensörlü supaplara dikkat etsinler. Güvenliği için daha güzel uygun yerlerde söküp takılsa daha iyi olur yani. 4 lastik işi olsa bir 20-25 lira sürer balansla birlikte. En ideali.
Abi
İkinci yağ. İkinci yağ dayı.
Abi sol arka.
Transit işi. Kaç tane lazım dayı sana?